Tıbbi Görüntüleme Teknikleri Programı öğretim üyesi Ali Kaya ben. Tıbbi Görüntüleme Teknikleri diğer ismiyle radyoloji bölümü sağlık alanında öğrenci yetiştirmektedir. Sağlık alanında olmazsa olmaz bir bölümdür. Peki bölümümüzde neler vardır? Bölümümüzde nükleer tıp, radyasyon güvenliği, M R, tomografi, girişimsel radyoloji, ultrason, röntgen, floroskopi bölümleri bulunmaktadır. Bu bölümlerde öğrencilerimiz hem teşhis koymada hem de tedavide, özellikle anjiyo programlarında ve girişimsel radyolojide tedavide önemli rol oynamaktadırlar. Peki programımızda içerikler nelerdir? Program içeriğinde özellikle M R yoğunluklu olmak üzere tomografi, röntgen, floroskopi, nükleer tıbba ait dersler, P E T C T ve ultrason tekniği dersleri verilmektedir. Öğrencilerimiz bu programda mezun olduklarında Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı hastanelerde, üniversitelerde, görüntüleme merkezlerinde, tıp merkezlerinde ve iş sağlığı güvenliği merkezlerinin röntgen bölümlerinde görev alabilmektedir. Öğrencilerimiz okulumuzdan mezun olduktan sonra yurt dışında özellikle görev almak istediklerinde bir yıl daha veya iki yıl daha okuyarak yurt dışında da görev yapabilmektedir. Programımızı buna göre hazırladık. Yurt içinde ultrason teknikleri çok fazla kullanılmasa da bizim ülkemizde yurt dışında ultrason teknikerliği radyoloji teknikerleri tarafından yapıldığı için o programa yönelik de hazırlığımız tamam. O dersleri de vermeye başladık. E yine öğrencilerimizin girişimsel radyolojide, yani anjiyolarda, biyopsilerde tam donanımlı olmasını sağlayarak yine yurt dışında da yeterli düzeye erişmelerini sağladık. Peki daha sonrasında ne olabilir? Öğrencilerimiz bölümümüzü bitirdikten sonra dört yılda tamamlayabilirler. Dikey geçiş sınavına giriyorlar. Hemşirelikte, sağlık yönetiminde, acil afet yönetimi gibi bölümlerde dört yılda tamamlayarak eğitimlerini geliştirebiliyorlar. Daha sonra yüksek lisans yaparak, tecrübe kazanarak öğretim görevlisi de olabilirler. Sağlıklı ve mutlu günlerde görüşmek üzere. Teşekkür ederim.